Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Hatay ili Antakya ilçesi Demirköprü Mahallesi Muhtarı Hüseyin Şahan ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Böyle bir e, düzenleme yaptığınız için ayrıca teşekkür ediyorum size.
Sayın biz teşekkür
Bizi e, sayıp da ilgilendiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ediyoruz. Sayın izleyiciler, Muhtarların Sesi'ni tüm dünyaya Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla duyuruyoruz. Yapılan ve yapılması gereken hizmetleri tüm kamuoyuna, yetkililere duyurmaya devam ediyoruz. Evet muhtarım, genç yaşta muhtar olmaya karar vermişsiniz.
Evet.
Yaş kaç efendim?
otuz sekiz yaşındayım ben.
otuz sekiz yaşında gösteriyor mu sayın izleyiciler?
Evet.
Bir bakın şöyle yani yirmi yedi yirmi sekiz yaşında belki göstermiyor dahi.
Sağ olasın. Teveccühünüz.
Demek işte Hatay'ın havası güzel, insanları sıcakkanlı, güzel, misafirperver.
Sağ olasın. Aynen öyle.
İşte o nedenle de genç kalıyorlar. Ee, birkaç gün önce de Türkiye'nin en yaşlı bayanı ile röportaj yaptım. O da Hatay Samandağ ilçesindeydi. yüz on bir yaşında.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Ee, dün Boğaziçi muhtarım izledim dedi. Televizyonda da yayınlandı.
Evet.
Ee, zaten bunları internet ortamına gördüğünüz gibi atıyoruz.
Maşallah.
Oradan arkadaşlar alıp yayınlıyorlar.
Evet.
Onlara da çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
İşte değerlerimizi dünyaya da tanıtıyoruz.
Maşallah.
Evet muhtarım, bu mahallemizin hangi hizmetleri yapıldı efendim? Veyahut da siz muhtar seçildikten sonra on ay bitti. Ne hizmetleri yaptık efendim?
Evet. Bizim değerli bir belediye başkanımız var, İsmail Kimyacı. O genelde hizmetlerinde yeter mi? Yetmez der.
Evet.
Öyle yola devam eder. Biz de öyle yapıyoruz. İlk seçildiğimizde bir Nisan'da bizim e, elektrik e, sıkıntımız vardı. Elektrik direkleri yerdeydi, telefon kabloları yerdeydi.
Evet.
TEDAŞ'la irtibata girdik. E, Telekom'la da irtibata girdik. Elektrik direklerini, telefon kablolarını düzelttik. Bir çek düzen verdik onlara. Elektriğimiz düzgün gelmeye başladı. Telefon kablolarımız öyle sarkık, dikik yerde e, olmamaya başladı.
Evet.
İkincisi bizim yeni yolda şeyimiz vardı. Trafik kazalarımız çok oluyordu. Oraya trafik ışığı istemiştik daha önce sözlü olarak.
Evet.
Ama kimse ilgilenmedi onunla. Halledeceğiz, yapacağız, bugün yapacağız, yarın yapacağız. Ben binip direkt Mersin'e gittim karayollarına. Oradaki ölümlü kazaları ispatıyla gösterdim. Sözlü olarak da söyledim.
Evet.
Bir üst geçit, bir de trafik ışığı istedim. Bir ay içerisinde trafik ışıkları geldi bize. Üst geçidi de vermediler. Mesafe kısa olduğu için uygun görmediler.
Evet.
Sadece trafik ışığı kondu. Bir daha müracaat ettik. Dedik ki kardeş, bu trafik ışıkları bize yetmiyor. Kural ihlali yapılıyor burada.
Evet.
Kırmızıda geçiliyor. Kırmızıda trafik ışıklarından sonra iki tane ölümlü kazamız oldu. O dedi ki ben kırmızıda geçtim. Yeşilde geçtim. Karşı tarafta dedi ben yeşilde geçtim.
Evet.
Bunu nasıl düzeltebiliriz diye çalışma yaptılar. Şimdi kavşağı büyütecekler.
Evet.
Onun çalışması var.
Ondan sonra şeye geçtik, e, Nisan ayına geçtik. Nisan ayında ben e, eğitime çok önem veriyorum. Daha önce önceki muhtarlar okula gidip öğretmenlerle dertleşip sorunlarını dinlemezdi. Okulda ne oluyor, ne bitiyor, neler oluyor sormazdı. Ben seçildiğim ilk hafta gittim onlarla istişare yaptım. Ne sıkıntınız var, neler yapıyorsunuz, öğretmeniniz eksik mi, kağıdınız eksik mi, fotokopi makineniz çalışıyor mu, elektriğiniz düzgün geliyor mu, servisiniz düzgün geliyor mu diye. Adamlar çok memnun oldu. Biz senelerdir burada hizmet yapıyoruz, sizin gibi soran olmadı.
Evet.
Yapmasa bile sormadılar en azından dedi. Tamam biz dedik bunu yapmaya hazırız.
Evet.
Ne yapabiliriz? E, iki tane kapıları kırıktı. Direkt onları değiştirdik. Bilgisayarlar çalışmıyordu. on altı ya da yirmi bir tane. Onları tamir ettik. Boya eksikti. Boyasını yaptık. E, harabe bir bina vardı. Onu yıktık. Yerine zeytin ağaçları diktik. Boş sahaları vardı. beş yüz altı yüz metrekare. Yaklaşık yetmiş seksen tane şey diktik. E, zeytin ağacı diktik.
Çok güzel.
Amacımız ne zeytin ağacı? Hani orada bir büyüsün, yetişsin, hem o olsun hem bir de gelir olsun.
Barışırsın geçsin, evet.
Yani bu zeytinler yetişir üç beş sene sonra satarlar, ufak bir gelir de gelmiş olur onlara.
Evet.
Ondan sonra dedim hadi yirmi üç Nisan geldi, çocuklarımıza ne yapacağız? Dedi bizim bütçemiz yok. Bir şey yapamıyoruz.
Evet.
Ne istiyorsunuz? Bir ses grubu. Tamam bizden olsun. Ses grubu aldık. Ne istiyorsunuz? Bir tane sanatçı istiyoruz. Tamam hadi bizden olsun. Başka ne istiyorsunuz? on beş on altı tane hediye istiyoruz dedi. Peki öyle olsun. Onu da aldık. İki tane de evet.
Tabii öğrenciye de veriliyor, evet.
İki tane de palyaço getirdik. Çocukları bir güzel eğlendirdik. Bir taşla iki kuş vurduk. Hem muhtarlığı kazandığımıza dair bir eğlence, hem çocukları da eğlendirmiş olduk.
Evet. Çok güzel olmuş, evet.
Bunu aradan çıkardık. Ondan sonra burası harabeydi. Bir köy odamız yoktu, bir toplantı salonumuz yoktu. Bütün toplantılar petrolün önünde yapılıyordu.
Evet.
Dedik bu böyle olmaz kardeş. Biz bunu kendimiz yapalım böyle. Bir yazlık bir kışlık içerisini kışlık yaptık, bitirmedik. Yüzde seksenini bitirdik, yüzde yirmilik bir eksiğimiz var.
Evet.
Ee, yan tarafa da şimdi göstereceğim. Onu da kamerayla da çekebiliriz.
Evet.
Çok güzel bir mescit yaptık. Bir mutfak yaptık. Ee, yirmi dört saat sıcak suyumuz var, duşluğumuz var, iki tane tuvaletimiz var. Bir yan daha var, onu da misafirhane yapacağız. Onu tahmini bir üç beş ayımızı alır. Yaza doğru onu da yapacağız. O da bittikten sonra onu da hizmete katacağız. Yeter mi dedik? Yetmez dedik. Ne yapabiliriz başka diye düşündük. Camimizin içi böyle boyası eskimişti. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye düşündük, istişare ettik. İşlemeci getirdik. Çini, e, bir de dekorasyon işi.
Evet.
kırk bin T L istediler. Sonra kırk sekiz bin T L'de ekstra bir şeyler çıktı. kırk sekiz bin T L'ye onu yaptık. yüzde seksen, yüzde doksanını bitirdik. Bir dış cephesi kaldı. O da yazın yapılacakmış. Yazın onu da yapacağız. Yeter mi? Yetmez mi?
Yetmez.
Yetmez. Devam ettik. Buradaki Suriyeli çocuklar çok sokaklarda geziyordu. Öyle e, küçük yaşta sanata gönderiliyordu.
Evet.
Yani beş lira on lira haftalıkla çalıştırılıyordu. Ezik durumdalar, zor durumdalar. Bunlara ne yapabiliriz diye düşündük.
Green Helmet diye bir e, hayır kuruluşuyla, Almanya'dan bir hayır kuruluşuyla istişare ettik. Onlara yer verdik. altı sınıflık bir ders, bir okul yaptık onlara.
Çok güzel.
Şimdi yetmiş tane öğrencimiz var. Bu öğrencileri yüz yirmiye çıkaracağız. Derse başladık. Bir hafta önce ders başı yaptı çocuklar. Bunu da en kısa zamanda Milli Eğitim'e devredeceğiz. Milli Eğitim ilgilenecek onunla. Bunu Suriyeli kardeşlerimize kazandırdık. Yeter mi? Yetmez dedik. Ee, gıda sıkıntısı çekiyorlar. Bizim burada sezonluk iş olur. Yazın çalışırlar, kışın çalışmazlar.
Evet.
Gittik hayırseverlerden yardım istedik. Ne yaptık onlara? Pirincinden, şekerinden, yağından Allah ne verdiyse getirdik. Yeter mi? Yetmez. Kurban Bayramı geçti arada, unuttuk onu. beş yüz kilo et sadece Suriyelilere dağıttık.
Evet.
Yeter mi? Yetmez dedik. Bu defa ne oldu bizim köylerimiz dedi, kardeş sen Suriyelilerin muhtarı mısın?
Evet.
Bizim muhtarımız mısın? Dedik peki size de bir şeyler yapalım. Gittik belediyeyle görüştük. Bunlara e, gıda yardımı getirdik. yüz yirmi aileye.
Çok güzel.
Yeter mi? Yetmez dedik. Bayram harçlığı istediler bize. Ne yaptık? Sosyal Yardımlaşma Vakfı'yla görüştük. Hayırseverlerle görüştük. E, on yedi on sekiz aileye iki yüz iki yüz lira devletten para aldık onlara bayram harçlığı.
Evet.
on bir aileye de yüzer lira hayırseverlerden şey yaptık,
Evet.
Oh, ne güzel.
e, yardım yaptık. Yeter mi? Yetmez dedik. Tarihi bir köprümüz var.
Çok güzel.
Onu evet, çalışmalar devam ediyor.
Evet, çalışmalar devam ediyor sayın izleyiciler.
Ne yapabiliriz bu köprüyü dedik. Buradaki insanlarımız e, genelde bizim duymuşsunuzdur. Harbiye'ye gider, Kuzeytepe'ye gider.
Evet. Evet.
Hani bizde demir köprünün geçmişi bir tarihi var, güzel bir konumu var.
Çok, evet.
Bunu niçin değerlendirmeyelim, niçin atılı durumda kalsın diye düşündük. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Restorasyon ile ilgili dilekçeleri verdik. Biz bu dilekçeleri verirken e, devlet bunun planlamasını yapmış.
Evet.
dört sene önce yapmış. Bize ne oldu? Hızlandırmak.
Vesile oldu, evet.
Ha, hızlandırmak. Yani ne oldu? Belki bir sene sonra olacaktı. Belki iki sene sonra olacaktı. Ama temeli var.
Evet.
Ama e, ateşleyecek biri lazım. Hani topu ateşlemek için bir fitili ateşlemek lazım.
Evet.
Biz ne yaptık? Gittik o fitili ateşledik. Üçüncü ayda şimdi çalışmalar takribi bir sene sürecek. Bir sene bittikten sonra inşallah şey hizmete açılacak.
Hizmete açılacak.
Evet.
Bu nehrin adı neydi efendim?
Asi Nehri.
Asi Nehri. Bu, bu Asi Nehri değil mi?
Evet. Bu Asi Nehri.
Çok, çok tarihi bir köprü sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Ee, muhtar arkadaşımıza bu özverili çalışması için de çok teşekkür ediyorum araştırmacı gazeteci olarak.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Yeter mi? Yetmez dedik. Mezarlığımız, e, mezarlığımızın yolu dardı. E, mezarlıklar iç içe, budaması yapılmamış, ağaçlar sarkıktı. E, içerisi darman dumandı. Kimin mezarı kimin nerede olduğu belli değildi. Ne yaptık? Belediye ile istişare ettik. Gittik, bir ekip getirdik. on beş kişilik bir ekip. Ağaçlarımızı budadık. Yerleri temizledik. Yolu genişlettik. E, çakıl döktük. Yazın oraya bir sundurma parke taşı yapacağız.
Tertemiz bir şekilde herkesin mezarı belli olacak. Niçin öyle bir şeye karar verdik? Kıbrıs'tan bir arkadaş geldi. Ya dedi ben on senedir buraya gelmiyorum. Babamın mezarını bulamıyorum. Hangisi?
Evet.
Halasını götürdük, teyzesini götürdük. Oraya baktık, buraya baktık. Dediler ki zannedersek bu.
Evet.
Dedik tamam madem buysa hadi ver bakalım yüz lira.
Evet.
yüz lira da biz koyduk. iki yüz lira etrafını çevirdik. Dedik ha babanın mezarı burada. Şimdi sahipsiz mezar bırakmadık. Herkesin mezarı belli oldu. Yani bu şeyden bahsediyorum. Yurt dışına giden, köyden göçen ama burada dedesidir, halasıdır, babasıdır vesaire kişilerin, e, unutulmuş kişilerin mezarları unutulmasın diye onlara bir evet bir çeki düzen verdik.
Mutlaka yani oralara sahip çıkılması lazım. Bizlerin de gideceği yerler orada değil mi muhtarım?
Evet.
Yani bu dünyaya gelen her canlı sayın izleyiciler mutlak ölümü tadacak.
Aynen öyle.
Dünyada adil olan bir şey varsa her canlının göçüp gideceği değil mi efendim?
Evet. Evet. Aynen öyle. Yeter mi yetmez dedik. Kömür için. Ee, daha önceki gelen kömürler e, eşit bir şekilde paylaşılıyordu. yedişer, sekizişer torba veriliyordu. Biz dedik kardeş bu yetmez. Ya e, gerçekten ihtiyaç sahiplerine devletin verdiği yirmi torbayı vereceğiz ya da her aileye yirmi torba vereceğiz.
Evet. Verecek. Evet.
O şeyi küstüremiyoruz. Yani seçilmiş olduğumuz için en zengini de istiyor, en fakiri de istiyor.
İstiyor evet, onu gör, onu görüyoruz.
Yani istiyor. Onda bir sıkıntı çekiyoruz. Kaymakamla görüştük. Sosyal Yardımlaşma Müdürüyle görüştük. Dedi ki bak böyle bir sıkıntımız var. Ahmet'e verince Mehmet küsüyor. Mehmet'e verince Hasan küsüyor. Ne yapabiliriz? Dedi o zaman Demirköprü bizim için kıymetli. Biz bunlara double gönderelim.
Evet.
En düşük en düşük yirmi torba verdik. Bütün herkese verdik. En fakirine de en zengine de.
Evet.
Biraz torpilli oldu. Ondan sonra Suriyeli kardeşlerimiz geldi. Ya dedi biz burada yabancı mıyız? Bize niçin kömür vermiyorsunuz? Başım üstüne dedi. Gittik müracaatlarını yaptık. Normalde devlet veriyor. Ama Türk vatandaşlar bittikten sonra Suriyeli vatandaşlara veriyor.
Evet.
Kış ilerlediği için biz ne yaptık? Dedik kardeş bak kış bitiyor. Bay- biz de şey yaparız. E, bayramda kömbe yaparız.
Evet.
Bi- bilirsiniz.
Evet, biz de yaparız. Evet.
Ha, onun da da bir lafı var. Hani bayramdan sonra kömbe olmaz.
Evet.
E şimdi kıştan sonra kömür versek olmaz dedik. Peki dedi muhtarım, kıymetli misin? Seni kırmayalım. Anında gönderelim. Suriyeli kardeşlerimize de kömürlerini verdik. Yeter mi? Yetmez. on beş on altı yaşında esrar içen çocuklar var bizim. Burada on dört yaşında, on üç yaşına kadar indi.
Evet, çok kötü.
Bunun, evet, bunun önlemek için kaymakamla görüştük. Kaymakam da il jandarmayla görüştü. İrtibat halinde on bir tane çocuğumuzu toparladık. Tedavi olmak isteyeni tedaviye gönderdik. E, satış yapanları da e, jandarmaya bildirdik. Diğer arkadaşlar da onlarla ara ara öyle istişare ediyoruz, konuşuyoruz. E, yan taraftaki dergahımıza davet ediyoruz. Orada çay ikram ediyoruz. Namaz kılmaya başladılar.
Evet, çok güzel.
Düzelttik biraz. İnşallah biraz daha iyi olacak. Yeter mi? Yetmez dedik. Devam ediyoruz şimdi çalışmalara. Köprü çalışmasından sonra bizim eski bir camimiz var.
E, tarihi eser değil. Orayı yıkıp, aynen öyle.
Karakolun karşısında değil mi? Evet.
Evet. Yıkık durumda şimdi o.
Gördüm orayı da.
E, gittik vakıflardan oranın tahsisini istedik. Dedi tamam, e, tahsis değil de size şey verelim. Onarım izni verelim. Tahsis isterseniz dedi bize proje getirmeniz lazım.
Evet.
Dedik onarımını verin, sonra şey düşünürüz. E, tahsisini düşünürüz.
Tahsisini.
Onarım iznini aldık ama birkaç arkadaşla belediyeyle istişare ettik. Dedikler ki bunu yapmışken iyi bir şey yapalım. E, köprü güzelleşecek orada. O oraya daha çirkin görünecek. Ne yapalım dedik? Projeyle projelendirelim. Alt tarafını alışveriş merkezi tarzında bir şey yapalım. Üst tarafında taziye evi yapalım. Toplantı salonu da yapalım.
Çok iyi olur evet orası.
Tamam öyle olsun dedik. Şimdi belediyeden bekliyoruz bir e, şey e, proje.
Evet.
Projeden sonra tahsisini isteyeceğiz.
Evet sayın izleyiciler, caminin yanı, yanı başına bir tane çok güzel yeni cami yapmış arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Yani bu yapan e, emeği geçen tüm hayırseverlere de ben çok teşekkür ediyorum.
Hı. Evet.
Hemen mahallenin girişinde süsü olmuş ne güzel değil mi efendim?
Evet, aynen öyle.
Evet, karşısında da jandarma karakolu var zaten burada.
Evet. Evet.
Çok güzel bir konumda.
Hı. Evet. Ee, başka yeter mi? Yetmez dedik.
Evet.
<laughs> Doktor.
Hizmetleri muhtarımızı saymakla bitmiyor sayın izleyiciler.
Maşallah.
Evet.
Yani Türkiye'de yeni
Örnek muhtarımız.
Evet.
seçilen on ayda kısa bir zamanda çok iyi güzel işlere imza atan, projelere imza atan Türkiye'de örnek bir muhtarla röportaj yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Evet.
E işte arkadaşını da e, örnek muhtar diye yayınlamıştık gazetemizde manşet, kendisini de gazetemizde manşet olarak Türkiye'de hizmetleriyle kısa sürede örnek muhtar diye yayınlayacağız.
Sağ olasınız. Evet. Evet.
Buradan da kendisine söz veriyoruz arkadaşımıza.
İnşallah.
Evet, başka hizmetlerimiz var, anlatmaya devam edeceğiz.
Doktorumuzla hemşiremiz e, iş yerinde genelde hepimizde olur. Ufak tartışmalarımız olur, anlaşmamazlıklar olur.
Evet.
E, doktorumuz dedi ki ben e, istifa edeceğim, hatta bu mesleği bırakacağım. Bunu yapmasam bile Demirköprü'den gideceğim.
Evet.
Biz dedik tamam hocam, bir, bir çıkalım, bir sana bir kahve ısmarlayalım, bir tatlı ısmarlayalım. Masa başında konuşalım.
Evet.
Şimdi sinirlisiniz, gerginsiniz.
Evet.
Masa başında konuşalım. Peki dedi. Aldık bunu şeye götürdük. Alışveriş merkezine kahve içmeye. İç dedik kahveni hocam. İçti, biraz sakinleşti. Anlat dedik dedim. Dedi ki ben bu hemşireden muzdaribim. Yani işini layıkıyla yapmıyor.
Evet.
Ezbere iş yapıyor. Çocuğun kilosunu ölçmesi gerekiyor. Ölçmüyor.
Evet.
Kafadan on kilo, beş kilo, sekiz kilo yazıyor. Boyunu ölçmesi gerekiyor.
Evet. Ölçmüyor.
Ölçmüyor. Aşıları kaç gram yaptığını resmi olarak yazması lazım.
Yazmıyor.
Yazmıyor. Günün sonunda ya da haftanın sonunda kime aşı yapmışız? Mehmet'e şu kadar kilosu, şu kadar boyu, şu kadar aşı yaptık. Ezbere kolayına geliyor diye. Oysa bunun kanunen şey yapması lazımdır.
Doğru, mutlaka.
Ee, dakika dakikasına yapması lazım. Bunları yapmıyor. Ben yapınca da beni tehdit ediyor. Biz asarız, biz keseriz, biz adam öldürürüz, biz bunu yaparız, böyle yaparız, şöyle yaparız. Ben de korktum dedi. Yani mesleği de bırakacağım. Dedik tamam sen otur yerinde.
Hemşireyi de aldık. Kardeş dedik, sen niçin böyle bir şey yapıyorsun? Ya biz diyor daha önce böyle çalışıyorduk. O bir, bundan önceki doktorla böyle çalışıyorduk.
Evet.
O bizi ilgilendirmez kardeşim, doktorla. Senin amirin bu. Senin üstün bu.
Evet.
Ya onun dediklerini yapacaksın, onun emri altında çalışıyorsan onun dediklerini yapacaksın.
Evet.
Ya da başka bir yerde bir ekmek kapısı bakacaksın kendine.
Evet.
Dedi ben bu şartlar altında çalışamam. Çalışamazsan haydi güle güle.
Buyurun. Evet.
Niçin biz bunu yaptık? Biz burada biraz böyle muhafazakar insanlarız.
Evet.
Genelde hastaneye bizim e, hanımlarımız gider, analarımız gider, teyzelerimiz gider. Erkek olarak günde bir kişi, iki kişi ya gider ya da gitmez.
Evet.
Şey düşün, şimdi bu doktor giderse bir boşluk doğacak.
Evet.
Kaç ayda doktorumuz gelecek bilmiyoruz.
Evet.
Gelecek olan doktoru da bilmiyoruz. Erkek gelirse buradaki halk için sıkıntı, o doktor için de sıkıntı. Biz ayrım yapmıyoruz hani öyle de böyle de öyle şey de demiyoruz.
Evet. Evet. Tabii.
Ama bayan doktorun olması bizim için daha daha avantaj.
Avantaj.
Yani hastaya gidecekse bir hanım çekinebilir, gitmek istemeyebilir, hastalığı ilerleyebilir, daha kötü şeyler olabilir.
Doğru.
Bunun önüne geçmek için dedik bayan doktor elimizde kalsın, iyi niyetli temiz bir arkadaşımız. Onu da burada bıraktık, göndermedik.
Evet.
Öyle tamam, yeter mi? Yetmez dedik. Bizim atılı bir lojmanımız vardı. Ortaokul lojmanı. Çocuklar e, taşımalı eğitim geliyor bize.
Evet.
otuz beş öğrenci zannedersem. Emin değilim sayısından. Bunları sınıf içerisinde yemek yediriyorlar. Öğle arası. Sınıf arasından sonra e, şey yapıyorlar.
Evet.
Sınıfı temizleyip tekrar derslerine devam ediyorlar.
Temizliyorlar. Evet.
Biz ne yaptık? Dedik ki kardeş bu böyle olmaz. Atılı bir lojmanımız var.
Evet.
Bunu ne yapalım? Derleyelim, toparlayalım, boya yapalım. Burasında yemekhane yapalım. Öğlen yemeklerini burada yesinler. Çocuklar kışında artan zamanında bu lojmanın içinde değerlendirsinler.
Zaman geçer. Evet.
Öyle çok lüks yapmadık. Öyle e, boyasını yaptık, kapısını değiştirdik, elektriğini yaptık, mutfağını yaptık. Öyle düzelttik, çocuklarımıza kazandırdık burayı.
Evet.
Şimdi çocuklarımız eski lojmanda yemeklerini yiyor, dinlenmelerini orada geçiriyor.
Çok güzel efendim.
Bunu da yaptık. Çocuktur, yaramazdır biliriz hepimiz, hepimizin çocukları var. En son bundan bir hafta önce iki kapıyı kırdılar.
Biz de çocuk yaşadık. Evet.
Okulun kapılarını kırdılar. E dedik hadi tamam çocuktur, bir şey değildir. sekiz yüz T L iki kapı yeni taktırdık onlara.
Evet.
Şimdi şey için e, uğraşıyoruz. E, okulun yıkımı için.
Yeni okul yaptıracaksınız.
Bina eski, evet.
Evet.
Onun, e, onun çalışmalarını yapıyoruz. Dilekçelerini yazdık, verdik. Yıktırabilirsek yıktıracağız orayı. Ana temelleri sarsılmış. Deprem testinden de geçmedi. Daha önce e, il, il özel idareye yazılarını yazmıştık.
Evet.
Ama lav olunca şimdi yeniden yazdık. Bekliyoruz bakalım, inşallah olursa yıktıracağız orayı.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte siz de görüyorsunuz Türkiye'de on ayda kısa sürede çok güzel işlere İmza atan genç muhtarımız Hüseyin Şahan'ın e, icraatları orayı da anlatmakla bitmiyor.
Evet.
E, röportajımıza kaldığımız yerden az sonra devam edeceğiz.